Şimdi kamerayı öyle.
Böyle işler yok.
Çevir yine.
Ama onu anlat bize. Kendiri çakaruk, çakaruk, kendiri çakaruk, sararuk, toplaruk, sararuk, toplaruk. Ondan sonra
böyle yetiştiği zamana başını alıyor, ondan sonra başını biçiyorsun. Ondan sonra biçiyorsun onun alta, kurutuyorsun, şeyini alıyorsun, üstünün şeyini alıyorsun. Ondan sonra benim annelerim götürdü, bunun şeyi vardı bunun, bir fabrikası vardı, onu götürdüler onda, onu onda ederdiler onu, aynı bu şekilde yapardılar onu.
O büyüğünü keserdik onu, böyle işte başından bağlanırdı, kururdu. Kuruduktan sonra bunu şey ederdik, soyardık o çubuğunda. Ondan sonra dibek diye bir şey vardı.
He, dibek ha.
Götürdüler onu dibe, dibek bunu doğardı, yapardı böyle.
Bu daha sağlıklı, insanların vücuduna bu daha sağlıklı. Bu ebinciyi sen insan bir tuhaf oluyor, hiç iyi olmaz.
Hadi Fatma teyze, ver komutu. Bismillah. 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 İçinden söyledi Fatma teyze.
Sayın Valim, değerli Haziran, şimdi de
Muhtar nerede muhtar?
Muhtarımız burada.
Dışarıda mı muhtar?
Mustafa. Abla devam etsene.
Evet. 1950'li yıllara kadar bu bölge kenevir üretim merkezlerinden birisi. Sonra değişik nedenlerle gerilediğini görüyoruz. Yani kenevirden elde edilen Rize Feretikosu'nun bizim çok eski, çok geleneksel Evliya Çelebi'nin, Katip Çelebi'nin eserlerinde vücut bulan, zikredilen feretikomuzu yeniden canlandırmaya da gayret ediyoruz. Feretiko bu bölgenin hem geçmişte söylediğim gibi saraylarda bile kullanılan bir dokuma türü.
Hem de bu bölgenin sosyal hayatında, o bildiğimiz sıcak Karadeniz hayatında çok önemli olan bir etnografik değeri. Onun için bizim için çok önemli. Bu nedenle de bu tip projelerimizi yapmaya, desteklemeye, çoğaltmaya gayret edeceğiz.
İyi, güzel. Başkanımızdan Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan'dan yani önümüzü açtı güzel. Gayet memnunuz. Devamını bekliyoruz. Unutulmuştu, evet. Tekrardan işte topraktan tezgaha. Yani yineden üretime başladık. Sağ olsun yani güzel bir şey.
Bir geleneğimizi yeniden ortaya çıkarıyoruz. İnşallah destekler bekliyoruz. Destek bekliyoruz Cumhurbaşkanımızdan, valimizden. Yani bu bize hem katkı, maddi manevi bir katkıdır, eve gelirdir. Ben bilmiyordum ama eskilerimiz tabii, anneannelerimiz, babaannelerimiz eskiden işlerdi. Hani çocukluğumda hatırlıyorum, böyle hafif babaannem yapardı. Ama şimdi tabii böyle bir imkan sunuldu, bir proje açıldı. Çok güzel oldu. Buna destek bekliyoruz, yani bunu ilerletmek istiyoruz. Devamını gelmesini bekliyoruz. Şu anda yaptığımız diş giyim üzerine çalışıyoruz ama tabii ürünü işledikçe iç giyime de dönmeyi düşünüyoruz. Daha sağlıklı olduğuna inanıyoruz. Eskiler hep bunu kullanırdı, bunu giyerdi. İmkanlar olduğu sürece devam ettirmeye gayret göstereceğiz. Bütün her şeyde doğala dönüş, hani evde yediğimiz içtiğimiz bütün ürünlerden, hani sebzeden tutun her şey hep doğal ürün üretmeye başladık. Tabii giyim olarak da neden olmasın? Alerji yapıyor. Bütün çocuklarımız hep alerji hastası. Hepimizde alerji sorunu var. Neden? Hep işte bu bitkisel, kimyasal ürünler ama tabii şimdi biz bunu kendi üretip yaptığımızda daha da güzel olacaktır.